Günleri boş geçirmiyorum Part 39. Arkadaşlar, sabah sınavım vardı 9'da. 8'de 10'a kalktım, gittim, sıçtım. Sonra eve geldim, Ekin Yüzbaşıoğlu'nun bu videosunu izledim.
Arkadaşlar, Bitcoin 3 dakikalık, 5 dakikalık diyeyim, pardon. Dün bunu işlem açmıştık. TP olmamış arkadaşlar. Yani şurada başlamış. Arada bitmiş amına koyayım. Sonra ta şuraya kadar gitmiş. Bir TP olmamış. Yani burada ne öğrendik abi? Her açtığımız işlem TP olacak ya stop olacak diye bir şey de yokmuş bakın. Yani şuradan şuraya tabii yine bir para. Yani gerçek işlem açsaydım alabilirdim. Değil mi yani burada da kaç R veriyor? Tabii böyle R vermez ama R çok düşük olur ama. 0.89 gayet iyi. <laughs> Yani 0 olmaktansa 0.89 R almışız. Arkadaşlar, videoyu izledim. Anladığımı düşünüyorum. SP500 günlük grafikteyiz gördüğünüz üzere. Bakın, grafikteki wick iğnemize şöyle bir Fibonacci çiziyoruz. 1.05 sıfırlık Fibonacci. Bakın. Daily bias ne? Long değil mi? Bakın, long'a gitmeden önce ne yapmış? 0.5'e saygı duymuş. İğnesini atmış. Oradan sonra fırlamış. Buraya kadar gerilemiş. Ama eğer şöyle 0 noktasına kadar gerileseydi ne olacaktı? Ya büyük ihtimal long olmayacaktı. Daily bias long olmayacaktı. Belki akümüle olacaktı. Belki short olacaktı. Anladınız? Arkadaşlar, Bitcoin günlük grafikteyiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bir tahminim var. Bakın, öğrendiğim şeyi çizdim burada. Fibonacci 0.5, bakın saygı duymuş. Bir de arkadaşlar, şimdi bu wick atmış aşağılara. Ondan sonra gitmiş yukarıdaki likiditeyi falan almış. Şunları falan almış. Sonra likidite bırakmış sürekli. Akümülasyona girmiş burada. Kanka, bence bu Bitcoin daha fazla yukarı çıkmaz. 84 binden daha fazla. Hani 100 bine falan tekrar çıkmaz. Şurası falan ne kadarmış? 80, 88 bine çıkmaz. Aşağı doğru düşer. Aa bak, şu likiditeye. Ne zamandır dokunmuyor abi. Bu likidite burada birikmiş. Bak, bunlar birikmiş. Bunlar almaya %100 gelecek. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'i şu civarlarda göreceğiz. Satın abi, satın.